Arkadaşlar bugün dedektiflik diye bir oyun oynayacağız.
Arkadaşlar bugün evet.
Şimdi çocuklar bugün e, güzel bir oyun oynayacağız sizinle.
Evet.
Dedektif oyunu.
Hı, tamam.
E, şimdi ben size e, bazı bir...
Zaten zaten ablam onu söylemişti. <laughs>
Heh, tamam. Şimdi parkta bir adam gördüm. Sorumsuzca çimlere, çiçeklere basıyor. Yerlere çöp atıyordu. Bu kişinin resmini çizip yetkililere vermek istiyorum. Senin ise burada bana yardımcı olmanı isteyeceğim.
Hı.
Çizdiğin resim bizi çimlere zarar veren kişiye,
O zaman şöyle kullanacağız değil mi? Şöyle. Dikdörtgen gibi.
evet, onun üstüne resim yapacaksınız.
Ben böyle ben böyle kullanacağım.
Ben şimdi özelliklerini söyleyeceğim.
Tamam.
Tamam mı?
Her şeyi de çok merak ettim.
Ee, bekle şimdi. <clears throat> Ee, bu çizdiğiniz, ya, çizdiğiniz resim bizi çimlere zarar veren adama ulaştıracak.
Ha tamam, ben anladım galiba.
Hı hı. Fiziksel özelliklerini söyleyeceğim ben size.
Tamam.
Ee, şimdi bu adam uzun boylu.
Ben bu kadar yeter ya, anladım.
Ya, bu kadar yeterli değil. Özelliklerini söyleyeceğim. Fiziksel özelliklerini söyleyeceğim. Ee, bu kişinin. Uzun boylu, surat şekli uzunca ve çenesi sivriydi. Çenesi sivriymiş, sivri çeneli.
Yani satal gibi.
<laughs> Gözleri kocaman kahverengiymiş.
Şöyle değil mi? Böyle.
Sonra kafasında siyah bir şapka varmış.
Nasıl bir çapta ki?
Saçları siyah ve kısaydı. Bıyıkları vardı ve siyahtı. <laughs> Elinde kare mavi renkte bir çanta vardı. Kare mavi renkte bir çanta varmış.
Ha yani hırsızlık yapmış.
Ha, bilmiyoruz. Şimdi bu adamı e, biz çizeceğiz. <clears throat>
Ana kız mı erkek mi?
Erkek bıyıkları var. <laughs> Bıyıkları var.
O, o zaman niye çalmış o zaman?
Sonra e, yeşil uzunca bir perde, pardesüsü varmış üzerinde. Tamam mı?
Nerede de kullanabiliyor.
Evet. Şimdi siz çizmeye başlayın.
Tamam.
E, hatırlamak istediğinizde bana sorabilirsiniz. E, gözleri ne renkti diye mesela.
Uzun boylu mu?
E, uzun boylu, boylu muydu?
Uzun boylu.
Saçları siyah ve kısaymış mesela. Tamam mı?
Ben ilk önce kimlerden başlayayım?
Bıyıkları varmış.
Şunu çizdim.
Tamam mı? Çimleri de çizebilirsiniz. Renkli kalemleri kullanabilirsiniz. E, zaten e, mesela elinde elinde kare mavi renkte bir çanta varmış.
Ben başladım bile.
Kare mavi renkte mesela o çantayı mavi renge boyayacaksın. Hadi bakalım başlayın.
Ben şuradan siyah alayım.
Şöyle. İçini, gözün içini boyadım. Göz bebekleri. Bunlar göz bebekleri. Göz bebeklerini yaptım. Ay amma da zormuş. Ben kafasını çizemediğim için annemden bazen yardım istiyorum. Annem de yapıyor.
Ten rengi.
Ten rengi burada ama ten rengi nerede diyor? Ah,
Dur buldum, bunu böyle yaparsın hem ten rengi şeyi.
ben ten rengi buldum de. Birazdan şeylerini boyayacağım.
Elleri hangi renkti?
Ayakkabıları siyah olsun. Birazdan çimleri yapacağım ve çiçekleri. Ben şapkasını yaptım ve göz bebeklerini yaptım. Ama, ama ben yanlışlıkla göz bebeklerini kahverengi yapmaya kahverengi yapacaktım ama siyah yaptım. Yani kırşım kalemle yanlışlıkla göz bebeklerini yaptım. Kahverengi nerede? Ama ama ben kahverengiyle düzeltebilirim. Bunu koyu maviye boyayacağım. Şunu şöyle silelim hemen.
Evet, küçük dedektif. <laughs> Bitti mi resmin?
Hmm, daha bitmedi. Daha kelebekleri boyayacağım. Kelebeklerin hepsi de e, mavi olsun. Şu mavi. Bu mavi olsun. Bu mavi güzel.
Hadi bakalım küçük dedektif, seni bekliyoruz.
Eh, tamam. Ha boyayayım, geliyorum. Erkekleri kullandığı bir taban var ya.
Bakalım nasıl? Resmin nasıl?
Yerler, yerlere çöp atmış. Ana.
Anlatır mısın şimdi resmini?
Balığını unutmuşum.
Bakalım nasıl? Ee, çenesi nasıl?
Çenesi şöyle sivri.
Çevir bana doğru, evet. Çenesi sivri.
Yerlere çöp atmış. Çiçekleri ezmiş.
Evet. Şapkası siyah.
Ee, sonra gözleri kahverengi.
Çant çantası mavi.
Evet, kare şeklinde.
Pantolonu da pantolonu mavi.
Kare şeklinde. Çok güzel olmuş. Şimdi biz bu resmi verelim.
Arkadaşlar bir bakar mısınız?
<laughs>
Şuna bir bakar mısınız?
Evet, bu da çok güzel olmuş. <laughs> Evet.
Bay bay.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.